O lanet olası Tommy'yi mahvedeceğim. Kim olduğunu sanıyor ki?
Sakin ol Harrison.
Sakin falan olamam, tamam mı? Benim kardeşim öldü. Lanet herif bize kafa tutuyor, anlamıyor musun?
Kardeşim beceriksizliği yüzünden öldü. Masayı hak etmediğini kanıtladı.
Bana cidden bunu mu diyorsun? Ailemden kalan son kişiyi kaybettim ben, farkında mısın?
Zayıf duygulara yerimiz yok. Kardeşim bizim gücümüze kapılıp her yerde racon kesmiş. Sanki tüm güç onunmuş gibi. Vercetti de hak ettiğini vermiş.
Her ne olursa olsun oraya bizim adımızla gitmişti.
Her şeyin bir zamanı var Harrison. Şu anda ilgilenmemiz gereken başka işler var. Konteyner terminaline mallarımız gelecek.
Kardeşimin kanı yerde mi kalacak?
Ne yaparsan yap Harrison. Ama bu süreçte başımıza iş alma. Ve unutma, tek başınasın. Benden bir şey bekleme.
İzin vermem benim için yeterli.
Niko'yla konuştum. Bize katılmak istemediğini belirtti. Açıkçası bunu hiç beklemiyordum. Çünkü Niko tanıdığım kadarıyla arkadaşlarına önem veren biriydi.
Bu hepimizin sorunu ama.
Ne yazık ki bu konuda beni suçluyor. Hata yaptığımın farkındayım ama bu er ya da geç olacaktı.
Bence tüm suçu Niko'ya atalım. Onu paketlesinler ve biz de kurtulalım.
Niko'nun bize karşı bir nefreti yok Trevor. Sanırım kendisi bir çeşit bunalımda ya da bilmediğimiz bir sorunu var.
Herkes kendinden sorumlu.
Bize saldıran şu adam. Akaryakıt istasyonundan kamera kayıtlarına baktık. Kimmiş biliyor musun?
Kimmiş?
Şu Claude denen herif. Anlaşılan o ki Claude düşmanlarımıza çalışıyor.
Ve düşmanımızın dostu bizim de düşmanımızdır.
Onu geberteceğim. Kardeşim onun yüzünden hala hastanede ve sağ salim taburcu olacak mı emin değilim.
Bunda sana karşı çıkacak değilim. Ama önce canlı yakalayıp konuştursak daha mantıklı olmaz mıydı?
Lanet olası konuşamıyor ki.
Siz yakalayın, ben onu dile getiririm. Peki ya Niko ne olacak?
Her ne olursa olsun ona ihtiyacımız var. O bir profesyonel. Ben gidip onunla tekrar konuşmaya çalışacağım.
O kararını çoktan vermiş. Neyi değiştirebilirsin ki?
Eğer ki bir sorunu varsa bilsin ki bu hepimizin sorunu.
Verdiğin numarayı kimse açmıyor lanet olası. Sabrım tükeniyor. Kuzenim zengin demişti.
Evet, kuzenim zengin.
O zaman seni pek de sallamıyor ha?
Hayır, ben onun en sevdiği kuzeniyim. Biz onunla sadece kuzen değil, birbirimizin can dostuyuz.
Ya evet, kesin öyledir. Baksana kaç haftadır kayıpsın, seni bir kere bile aramadı.
Susadın.
Oradan bakınca annen gibi mi gözüküyorum?
Sadece susadığımı söyledim dostum.
Söyleme.
İşte kamyonumuz geldi. Ağzına kadar parayla dolu.
Dur bir dakika. Kamyonu süren Paul ekibini tek başına indiren adam değil mi?
Lanet olsun, sanırım o.
Dostum bence bu riske girmeyelim. Adam tehlikeli.
Siktir, bizi gördü mü? Şu dorsenin arkasına geç hemen.
Sence bizi görmüş müdür?
Bilmiyorum, aynadan bak ki gitmiş mi?
Dorseden başka bir şey göremiyorum. Ha, şimdi gördüm. Gidiyor. Lanet herifi ortadan kaldırmamız lazım. Bence bu konuyu patronlara iletelim. Adam resmen başımıza bela oldu. Ordudan çıkmışa benziyor. Paul da ekibi sağlamdı. Hepsini çok rahat indirmiş.
Dediğin gibi patronları iletelim ve bu lanet herifi ortadan kaldır.
Şimdi sana bazı sorular soracağım ve cevaplayacaksın. Bana yalan söyler veya konuşmazsan arabayı yakar giderim.
Konuşursam beni öldürürler.
Ben de sana daha iyi bir şey vaat etmiyorum. Şimdi akıllı ol ve soruma cevap ver. Elinizde tutsak bir adam var mı?
Bir tane kuzenim zengin deyip duran bir mankafa var.
Şimdi onu nerede tuttuğunuzu bana en ince ayrıntısına kadar anlatacaksın. Ona kimse herhangi bir zarar verdi mi?
2 güne kalmaz cesedini çöpte bulursun. Benden sana söylemesin.
Kapa çeneni ve onu nerede tutuyorlar hemen onu söyle.
Eski yıkık motelde tutuyorlar. Ama seni uyarmalıyım. Orada çok adam var.
Sen kafayı mı yedin Niko? Bunların parasını kim ödeyecek?
Umrumda değil. Çünkü istifa ediyorum.
Ne demek istifa ediyorum? Sıradan biri olmadığını biliyordum.
Ne olur affet patron.
Neden affedeyim?
Bizi pusuya düşürdüler. Geleceğimizi biliyorlarmış. Yapabileceğimiz hiçbir şey yoktu patron.
Ben seni onu koruman için görevlendirdim, değil mi?
Üzgünüm patron ama Vercetti denilen adam sanki bir ölüm meleği gibiydi.
Demek ona hayran kaldın ha? O zaman sana göstereyim Deccal kimmiş diye. Seni lanet, işe yaramaz, pislik. Temizleyin şu pisliği.
Başka ekecek yer bulamadın mı seni salak?
İnan bana en güvenli yer burası.
O nasıl oluyormuş peki?
Buraya benden başkası gelmeye cesaret edemez. Hapishanedeki nöbetçiler beni tanıyor. Ben tam 20 yıldır buradayım.
Ne yani, onlar seni tanıyor diye bir şey demeyecekler mi?
Bu arazinin her yerinde hayvan otardım. Artık bana alıştılar ama başkası için aynı şeyi diyemem.
Evet. Bu şekilde bakarsak bayağı mantıklı. Kimse buraya gelmeye cesaret edemez. Büyük paralar kazanacaksın dostum. Çalışmaya devam et.
Gelebilir miyim?
Gel. Evimi nasıl buldun?
Beni bilirsin. Bağlantılarım sağlamdır.
Peki ne istiyorsun Tommy? Son görüşmemizde yeterince açık konuşmadım mı?
Bak Niko, eğer ki bir sorunun varsa bu hepimizin sorunudur. Bizimle paylaşabilirsin.
Herhangi bir sorunum yok Tommy. Eğer ki yardımcı olmak istiyorsan çıkarken şu çöpü de çıkar.
Onca şeyden sonra neden bize güvenmediğini anlamıyorum.
Bir anlaşmamız vardı Tommy. İş bittikten sonra herkes kendinden sorumlu olacaktı. Sizin aksinize ben bu anlaşmayı çiğnemedim.
Öyle olsun Niko.
Çekil önümden be seni salak.
Yolun sonuna geldik şişko.
Dostum biraz sakin ol. Beni kaybedersen parayı da kaybedersin.
Bence sen bize yalan söylüyorsun.
Doğruyu söylediğimi biliyorsun. Sen zeki bir adamsın. Bunu fark ederdin.
Git bir bak şu salaklara ne yapıyorlar.
Ne olacak, kafayı bulmuşlardır yine.
Buraya adam gönderin. Bir terslik var.
Şükür geldin Niko. Hey, beni almadan mı gidiyorsun?
Kapa çeneni Roman. Başıma belasın Roman. Biliyorsun değil mi?
Orada. Tarayın şunu.
Sanırım buraya kadarmış kuzen.
Peşimi bırakmaya niyetin yok gibi ha?
Artık gidelim mi?
Aa, bu kokuya bayılıyorum.
Sen ne yaptığını sanıyorsun ha? Bizden habersiz ne altlar yedin, çabuk söyle Trevor.
Derdin ne Michael?
Nedense tanımadığım birileri gelip beni tehdit ediyor.
Peki bunun benimle ne alakası var Michael?
Ben de onu öğrenmeye geldim işte.
Benim bir alakam yok.
Seni, yalancı. Bana hemen ne işler çevirdiğini anlatacaksın. Hem ne diye bizden ayrıldın ki?
Bu seni hiç alakadar etmez, tamam mı?
Yaptığın her pis işin ucu bize dokunuyor, anlamıyor musun? Biz bir ekiptik Trevor ve sen bunun içine ettin. Peki niçin?
Çünkü sana zerre güvenmiyorum Michael. Yıllardır hayatından çekip gitmemi istiyordun. İşte oldu. Şimdi defol git evimden.
Bak eskiler eskide kaldı, tamam mı?
Eminim öyledir.
Yeni bir iş için seni çağırmaya gelmiştim aslında. Büyük bir vurgun olacak. Ne dersin?
Ne yaparsanız yapın. Ben yokum.
Ah. <laughs> Bu kapıdan çıktığımda dönüş olmayacak Trevor. Bundan emin misin?
Artık defolup gider misin? Yapmam gereken işler var.
Sen bilirsin Trevor. Bundan sonra gözüme gözükme.